Yetenek her yerde mottosuyla bu yıl Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nin ev sahipliğinde on altı paydaş üniversitenin katılımıyla gerçekleştirilecek olan Ege Kariyer Fuarı EGEKAF yirmi beşin lansman ve hazırlık çalıştayı gerçekleştirildi. Manisa'da şimdiye kadar gerçekleştirilen en büyük etkinlik olması planlanan fuar Ege bölgesindeki on binlerce genci iş dünyasıyla buluşturacak.
Bu yıl Ege bölgesinde olanına bizler ev sahipliği yapıyoruz. Özellikle sürekli dile getirilen üniversite sanayi işbirliğinin en somut örneği olarak düşündüğümüz Ege Kariyer Fuarı'nın üniversite öğrencilerimiz, mezunlarımız, sektör ve kamuyla işbirliği yapmasına, buradan istihdama yönelik özellikle güzel çıktılar olmasına vesile olacak güzel bir etkinliktir söz konusu Kariyer Fuarı. Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nin ev sahipliğinde on altı paydaş üniversitemizle birlikte gerçekleştirdiğimiz bu fuarda şu an itibariyle ellinin üzerinde kamu kurumu bu etkinliğe dahil olmuş durumda.
Evet, böyle bir faaliyetin ilimizden icra ediliyor olmasından bence büyük bir heyecan duyuyorum. Gerçekten büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Eğitimdeki sürekli iş gücü piyasasında veya işte piyasanın talep ettiği eğitilmiş iş gücünün noksanlığından hep bahsedile gelir. Aslında bütün gençlerimiz kendi alanında çok yetenekli. Önemli olan bununla ilgili bu yeteneklerin bulunması, keşfedilmesi hem bireysel olarak hem toplumsal olarak ve tabii ki bu konuyla ilgili bir merak hissiyatını uyandırmak, o iştiyakı, o merakı e, tahrik edici müdahale araçları nelerdir? Bunları çok iyi etkinleştirmek önem arz ediyor diye düşünüyorum. İnşallah el birliğiyle e, Cumhurbaşkanlığımızın e, riyaset ve rehberliğinde ulusal milli stratejik hedefleri hep beraber o iş merdivenleri oluşturup bu noktada her birimize düşen vazifeleri ifa ederek bu sonuçları daha da iyileştiririz. Ee, bu kariyer fuarında bizim kamu kurum ve kuruluşları da mutlaka zaten arkadaşlar müdahil daha yüksek derecede bir katkı sunmamız e, beklentimiz.
Hazine Enstitüsü tarafından da desteklenen projeler. Danışman bilgi sistemi de dahil olmak üzere bütün projelerimiz.